Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu üç evi içine girip puan vereceğim. İlk şu evden başlayalım. Allah. Tamam. İlk şu evden başlayalım. Bakalım. Ne yazıyor? Pembe ev yazıyor. Girelim. Ay her şey de pembe bir ev. Giremiyorum. Bir şeyler. Güzel, güzel de. Arkadaşlar. Tam hiç güzeldir çünkü çok fazla pembe. Ben şimdi buna 10 üzerinden kaç versem? İnemiyorum bile merdivenden. Merdivende sıkıntı var. Çok küçük bir ev ve hiç beğenmedim. Her şey pembe. Puanımı vereyim. Adı şurada da bir şey var. Pembe, pembe hayvan. Allah'ım. Domuz pembe, her şey pembe. Ben bu eve puanımı veriyorum. 10 üzerinden 2 veriyorum arkadaşlar. Her şey pembe çünkü. Ne? Ne be? Arkadaşlar bu eve benim puanım fakir evmiş. Bu ev puanım benim 1. Evet. Yine mi pembe? Kesin pembe ev ait. Geldim. Arkadaşlar buradaki evler çok kötü. Ay var burada. Güneş var burada. Bir dakika, nasıl oluyor bu şimdi? Burada ay var, orada güneş var.
Arkadaşlar burada her şey pembe galiba ya. Lan bu ne lan? Dur Barbie bir tane şeyin kafası. Ben nereye koydum? Niye ağlıyor bu? Allah. Pardon. Arkadaşlar. Şöyle şey yapacağım. Şöyle elime şöyle şey alacağım. Creeper. Lan bu Creeper mı? Lan. Her şey pembe mi oldu? Hayır. Tamam. Çekelim. Allah çıkıyorlar. Lan çıkmışlar. Şimdi hazırsanız. Ağacın acıda. Arkadaşlar ben kaçar. Burası çok kötüymüş. Kaçın lan. Oh. Evimi mahvettim zaten. Lan yine elime patlayıcı geldi. Oğlum zaten prenses bölümünde şeyi kurtarırken vardı ya. Niye şimdi getirdiniz tekrar? Arkadaşlar bu arada Kahraman Prens kurtarıyor. 3. bölümü çıkmıştı. Hatırlıyorsanız. Hop. Reklam çıktı yine. Allah'ımın reklamları. Devam etmeyebilir. Neden devam etmeyecek diye sorarsanız. Şöyle bir sıkıntı oldu. Harita silindi galiba. Lan neyse lan. Evet. Şimdi burayı patlatayım da gör. Lan bu da pembe. Bu dünyadaki her şey pembe mi ya? Çocuğum yere bak. Toprak da pembe olsaydı abartın ya. Tamam. Bak ben şimdi ne yapıyorum. Patlama zevki. Artık şu dünyayı patlatacağım. Bu dünyayı patlatmak istiyorum. Gerçekten patlatabilirim. Kimse beni durduramaz. Hadi ben kaçar. Ana! Oo! Bu kadar mı? Kaçın! Oh. Katman kayasına uğraşalım. Lan bu katman kayası olmasın bu şey? Yok yok. Patlatacağım.
Katman kayasına ulaşmak isteyen ben. Katman kayası. Katman kayasına şöyle uğraşıyorum kardeşim. Şöyle olsun. Kısmı koyayım, devam. Katman kayasına ulaşmak için 1500. Şimdi haritadan düşmeyelim de. Allah! Ay arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ben kaçar, evin sahipleri geliyor. Gel lan buraya, evimizi 0 puan 2 puan verirsin. Gelin. Kaçın. Lan yakacağım sizi yakarım. Kaç kaç. Kaç.